Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Cricket X oyunundayız. 10.000 liralık bir kasamız var. Güzel bir oyun. Deneyelim bakalım. Bu oyunda neler yapacağız. Şöyle şurayı 500, şurayı 250 alacağım. Aldık bahislerimizi. Hadi bakalım. Topun gidişine göre paralar kazanalım bakalım nasıl oluyor, nasıl bitiyor. 1.72'de düştü. Kötü. Sağlam vur oğlum topa. Dayı. Vur bakayım. Ha şöyle güzel güzel. Güzel güzel uçsun bakalım. Hayda. Gene 1.52'ye gitti. Şurayı da 250 yapalım. Şuradan bakıyorum tabloya da çok da atmıyor ya. Bir 9 yapmış bir yerde. Ama hep düşük atıyor şu anda. Sıkıntı yok. Devam abi. Bu gider, bu gider, gider. Bu çok sağlam vurdu topa. Yürü lan. Yürü, hızlan bakayım azıcık. Ha şöyle hızlan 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 hızlan. Hızlan bakayım oğlum. Gel bakayım şöyle 10x. Ha? Düştü. Aldık mı bunu? Aldım aldım aldım. 12.600 olduk. Yetiştik yetiştik. Al abi yine 250 250. Nice. Buradan da 10x'imizi aldık be. Her yerde kazanıyoruz. Her yerde. 1.08 kötü oldu bak. Bu bir tık kötü oldu. Al abi gene. Erken gidecek bu gene de. Basalım şöyle. Bunun çok gideceğini düşünmüyorum. O yüzden bastım da gitti. 2x'i geçti. Sıkıntı yok. 12.345 liradayım ben. Güzel. Bu oyundan da kasamızı doldurmasını bildik. Bak uzaya gönderdi topu. Arkada uzay motifleri geziniyor. <laughs> Dayı gene sağlam vurdu topa da. Erken çıktık ya biz. 7.34. Güzel. Gene aldık bahisimizi. Gene aldık, gene aldık, gene aldık. Bu erken düşecek, evet. Bunu tahmin ettik. Peki şurayı 1000 lira yapabiliyoruz mu? Ha, 700 yapıyoruz maksimum. Tamam. 700'e 250 olsun. Bir şey deneyeceğim bu el. Oy kötü oldu. Bir tane 2x kovalayacaktım şuradan da çok kötü oldu lan erken gitmesi.
Şurayı aldım. 12.000. Bastık 13.000. 2000'de mi bastık? Basmadık. Yürü lan. 3000, 3000, 3000. Nice. 3000. Nice 3000 abi. 15.000 yaptım kasamı. 15.000 yaptım. Cricket X'te de katladık abi. Burada da varız. Bu masada da varız. Şuradan 73 lirayı bir temizleyelim. Al bakayım sana bir 73 lira. Dümdüz 15.000 kalsın şurada bir. Bu oyunda da kasayı doldurmasını bildik.
Place your
Şimdi 10.000'le başladık. 15.000 yaptık. Duralım mı burada? Burada duralım. Bence duralım. Bence duralım. 5000 güzel kazanç çünkü. Alacağımızı aldık yeteri kadar. Sevgili dostlar.
Place your bets.
Bugün yeni bir oyun denedik sizlerle. Cricket X. Ve ben oyunu beğendim gerçekten. Animasyonları falan bayağı hoşuma gitti. Aviator mantığı, hiçbir farkı yok. Dayı topa vuruyor. Top uçuyor böyle. X'ler yazıyor gördüğünüz gibi. Yani uçaktan bir farkı yok gerçekten. Animasyonsal olarak birazcık farklı ve benim hoşuma gittiğini söyleyebilirim. Ve ayaküstü de 5000 lira para kazandık abi. O yüzden sevmemiz için güzel de bir sebebimiz var. Dostlarım, oynadığım, önerdiğim sitelerin linkini aşağı yorum kısmına bırakıyorum. Girip gönül rahatlığıyla üyeliklerinizi açıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Videolara like atmayı unutmuyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay abi.